Selam beyler, bugün sizlerle Age of History'de 2022 Eren Ceylan senaryosunda Azerbaycan'ın artık başlıyoruz. Bu senaryo sadece bir tane bu arada bu bir tane mod. Bu arada bu modda <laughs> niye böyle etrafı böyle bir yapıyorum? Ha, bu modda sadece bir senaryo var. Ekstra, o da 2022. Yani senaryosu ama sıkıntı değil. Bu arada çok iyi. Ben de bir tane senaryo yapıyorum ama ya bu tarz değil. Ve bu senaryoda komik bir şey var. Göstermek istiyorum. O zaman biz başlayalım. Bu arada güzel yapmış bence. Çok beğeniyorum ben. Tatlış duruyor ya. Ha, bunun başlayalım. Önce gelirimize normal seçelim. Normal. Mallar, yatırımlar, araştır. Şimdi hala yapmayacağım. Bunlar paramız yok. 5 6 hepsini ben 7 vermeyi tercih ederim. Benim tavsiyem bu. Hepsini eşit dağıtalım. Hepsini 8. 8 özgür yani. Açmaya fazla vermişsin. 7 7 alsam eşit olacaktı ben. Oğlum böyle. Komünizm, faşizm, demokratizm. Şimdi acaba hangisi seçsem? Ya Tomizm bence iyi ya. Tomizm iyidir. Tomizm iyidir abi. Tomizm iyidir. Türkçe ne olmuş anlamadım ben. Her şey çok kötü. Mallar leş oldu. Zaten bunu ya o dağıttı mı? Lan dağıttı bence. Dağıttı dağıttı. Tutmadır Azerbaycan. Pakistan'dan faşist olmuş. Tomist lan bu. Komünizm mi bu? Bakayım Tomizm doğru. Hocam garip kötü faşist. Rusya galiba yumuşuyormuş. Olmuş. Faşizm olmuş. Oldu. Ben bu tarafa bakınca Almanya ne zaman? Aha, nane yedik. Hitler mi geliyor acaba? Oo, kötü bir şey. Vichy Fransa. Ama orada artık büyük şeyler yapmış. İşte biz devam edelim. Gelir bu sobu vermesinin içinden geçeceğiz abicim. Türkçe devam edelim o zaman. Maç da. Bitti bir hayrım da yok. İstemiyorum tarafını. Oğlum nasıl yok? Ya nasıl ben de ne hükümete göre doğru istemiyordu. Normal. Bizim Tomizm var. Normal işte. Biraz para toplayayım. Vermesinden bu taraf para yeter bence. Ondan orada çok hızlı yollamadım oraya. O da bu senaryoda şey biraz fazla veriyor parayı bence. Ben fazla para olunca full basıyorum da hep. Onun için ya çok fazla bastık. Hı. Şimdi da Julius'un savaşını sonra tercih ederim.
Niye? Hayır. Bunu aldım. Gürcistan'da bizim. Ama alamayacağım. Param yetmeyecek. Çok artık da aldı. Artık oldu ya. Çok fazla da aldı oğlum. Orada o kadar arttı ki. Yani bence çok fazla yaptık ya. Değmez. Değmedi ya. Bunun için ne diyor? Nasıl aldım biraz patlayayım sana. Onu ilk defa görüyorum saldırma. Bize birisinin bizi vermişsin. Tamam tabii ben abi. Şimdi nerede vuruyor muyuz? <laughs> Aa, işte ben bunu demek. Şuna Demetros'u götür. Eğer videoları izleyenler şu an anlıyor, ben izliyorum ara bir. Az az izliyorum. İzliyorum yani. Ne oğlum? Nasıl neden kötü oğlum? Lan niye her tür böyle vericiler? Şu oğlum onu ananı avradı. Ben komünist olmak istemiyorum abi. Komünizm kötüymüş. Oğlum niye mutsuzsunuz? Mutlu olun oğlum, vergiler az. Lan vergiler az, niye üzgünsünüz? Lan vergileri mi artırayım diyorsunuz? Halt verginin artırılmasını istiyor. Halt vergilerin artırılmasını istiyor galiba. Oğlum vergileri mi artırayım? Yapmamızı istiyoruz. Ben artık demokrasiye gidiyorum. O adamları bir sinirimden çıkardım. Bir B'ye çağırdım. Oğlum bay bay. Ben tamam bu adamlardan kurtulacağım lütfen. Yok abi demokrasi iyiymiş. Demokrasi iyiymiş. Cereçota. Onun yanına değişsene oğlum. Ne değişmiyor? Bak değişemese nane yeriz abi. Bunlar çok sinirim bozuyor. Nedir? Charlotte var. Gelmiyor. Ama olmaz değişmiyor. Lan düzelin artık lütfen. Umarım isyan çıkartmazlar. Ha, iyileşiyor Allah'tan. Oğlum iyileşecekler bunlar. Ben bunların güzel toprakları götüreceğim. Gelirimiz leş bu arada. Leş ötesi. Hani yanlış yapmayacağım. Hala paramız az ya. 100 bin 3. Lan niye mutsuzsunuz? Vergilerimi artırayım Allah'ım. Oğlum siz benden ne istiyorsunuz? Beni tortuyorlar. Çok tortuyorlar bence. Adamlar 2 saniyede imzalıyor. Ben de artık o zaman hayır. 6000. 6000. Mat 7000 basıyorum burada. Oha değiş bir paramız var. Üzgünüm. Baştan Tehran ne oğlum, ben kendime dalga çekiyorlar mı? Tiflis'e giriyoruz ve ne oldu, fazla para basmış mıyız? Ben daha az basmışız ya sanki, orada yetmeyecek gibi hissediyorum. 10 lira verdi. Ne? Aha Ahbaz dedim, sen de can. Benimlesin. Bundan sonra daha savaşını Şerefsiz it yerim ben buna. Yarısı buraya. Yarısı buraya. Onları adamlar ordu basmamış. Salak mısınız siz? Onlar. Yok, ben bunları barışayım. Yoksa anını ya. Hayır. Şöyle yapacağım. Tam böldüm. Çünkü neden böyle yaptığımı anlayacaksınız. İşte bu. Toprakları birleştirmek istiyordum. İşte hayalim de buydu. Toprak birleştirildi. Batum falan bizimdir. Artık Türkçe'ye vereceğim Batum'u. Türkçe'ye Batum tatas. Para taşınız Batum'u Türkiye'ye vereceğim. Düşündüm de bizim paramız yok Türkiye. Lütfen yani. İhanet tarzı. Batum'u veririm. Taşın şu tarz parayı alırım. Kabul et. Kabul etmezler tabii. Oğlum bizim paraya ihtiyacımız var ya. Param çok çok abi, gelirim leş. Yani leş ötesi abi, ötesi. Ötesi ötesi demek istiyorum ben buna. Ötesi de kötü bir şey olmalı yani. Ama artık imzalamayı kesebilir misiniz? Lütfen Türkmenistan. Abi. Hapşıracaktım. Hapşıramadım. Tutacağız. Ama niye kötü? 6, 7 kötü değil. Türkmenistan %100 dinle imzalayacağız. Emin olun. Aramı iyi tutacağım. Onu torcum zaten. Rusya. Badana aramızı iyi tutalım. Bir tane alırız. Patlayımızı alırım. 40 türlü tablette. Güzel İran'la aramız kötü. Ananı aslında İran'ın içinden geçiyor. ABD, İsrail, Suudi Arabistan. Oğlum İran Dünya Savaşı girseydin keşke. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bu arada İran ben... Burada bir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Ne yoktu ki orada? Yok kötü bir şey. Şöyle oğlum, kötü bir şey değil aslında. Var mı? Ya umarım hiçbir şey yok. Hemen ne yaptı? Sen nane yedin bence. Tuzay otası olacaksın. Önce soktuğum lafa bassan çok abartı laf oğlum. Öldüm ki ben de. Ama bak buraya doktor. Olur mu salak gibi? Bunu buraya azalır lan. Çok az gelir. Görünüz oraya. Cidden işte adalet yok bizde. <laughs> Ya ama Tomrizis nasıl bir mantık oğlum bu? Tomrizler her zaman adaletliydi. Ben öyle biliyorum. Yani ben öyle biliyorum. Belki öyle değil. 18 Mart var ya da hani 3. Neden ilerliyorsun? Sinirim bozulacak. Bye bye. Hello. Görürsen. Oğlum sıfır asker de kazandı. Nasıl bir savaş oldu? O neydi? Sıfır asker win. Yani en mantıklı savaş oğlum. Berabere bitmiş. Olmadı. Ha, bütün Büyük Azerbaycan klanında neler diyor çopacı?
Evet, Güney Azerbaycan gerekiyor. Nane yedik biz. Oğlum Güney Azerbaycan çok zor. Ama şöyle bir mantık var. Eğer İran'a İran dedim, Suudi Arabistan falan İran'ı alırsa yani ben de alırım da tam tersi oluyor. O İsrail Filistin'i almış. İsrail İran'la barışmış. O çok son seviyorlar oğlum. Ne seviyorlar oğlum? Suriye sen ne yapıyorsun? O YPC GG öldü. Bay bay. Burada Mısır var. Mısır ne oğlum? Libya. Libya. Mısır Libya'nın içinden geçmiş ve faşist değil komünist. Şimdi benim amacım Bulgaristan'ı ele geçirmek. Çok mantıklı bir şeydi. Her zaman giderler insanlar. Herif Türkmenistan'da alır. Tanımayan Türkmenistan'ı. Oğlum Türkmenistan nasıl yeniyor ya Afganistan'a yenilmesen? Yani yenilmiş adam. Oh. Oradan bir hayır çıkacak ama ben ilk önce Bulgaristan istiyorum yoksa Romanya Bulgaristan olacak, sonra bizim işimiz zor. İnseye mod olacak, onun için yapmayacağım. Şimdi 100.000 para gerekiyor bize. Dı dı dı. 100.000 parayı topluyoruz abi. Hatta 100.000'den bile fazla gerekiyor abi bize. 150.000 civarı para gerekiyor. Bu kadar güçlüler ki yani Bulgaristan zayıf değil. Gücü de evet oğlum bize göre. Bize gücüyüz ama onlar da güçlü. Ne? Ne? Tacikistan sen ne yapabilirsin? Bak ben seni soruyorum. Gel barışalım. Ama zaten ben Türkmenistan'la barışacağım. Hiç de kabul etti gerizekalılar çünkü. Oğlum savaşı açıyorsunuz kabul etti. Siz neden savaş açıyorsunuz oğlum bana? Manyaklar. Oh shit man. 30.000. 13.000. 16.000. Oğlum bu ne oğlum? Oha. Hayır hayır hayır. Cedir leş oldu ama. Oğlum Cedir'e bak. Cedir'e bak. Müthiş bir cedirimiz var ya. Benim Cedir'e 10.000 buraya atıyorum. 10.000 buraya atılıyor. Böyle şeyler. Onun ne? Ananı avradını. Ne yaptın lan? Yok artık. Yani yuh be. Oğlum ne yaptınız? Ayı mısınız oğlum siz? Sorunumuz var. Bence çok minik de değil, büyük bir sorun. Tamam da sorun var. Tamam, ciddi artık. Olmaz orada falan basmamışız bence çok değil. Şimdi ben tıyı sahilleri almak istiyorum. Tıyı denizi. Ben şöyle.
Şöyle mükemmel oldu. Tam da Yunan sınırına böyle düzülmüş. Yunan'dan bir toprak almak isteyen bir ordu. İlk Türkiye selam. Ne yapıyorsun sen? Kimin seferine başlayacağım Türk? Oğlum Makedonya'dan illa sen toprak mı almasın Arnavutluk? Oğlum Arnavutluk bir şey istiyorum. Hiçbir ister değil. Dersin param varsa sen yap. Param varsa sen yap. Ben yapmayayım. Param var. Ha, sanki devlet oğlum ben dalga geçiyor ya. Bak 6000, 6000, 6000. Ama para bitiyor onun. Ha, fazla olmaz ama. Ha, ha. Asimile bitti. O zaman GG. Ben şimdi şurada şu minik devletleri yutmak istiyorum. Böyle ham nam yapacağım. Şimdi nane yediler hepsi. Bunlar orada yeter mi? Onlara az. Orada onlara çok az gelir. Ben burada bir tane ayılar ordu basacağım. Yeter mi? Yeter de artar bile bence. Şuraya yolluyorum hepinize. Aman ya. Suda çok çok oldu da gelir. İyileştim. Öyle can olmuş Makedonya. Nane yedin sen. İyi ki oldu. Oo. Güzel. Bunun bu ordu şeyi yeter ya. Arnavut'ta yeter mi lan? Acaba onu düşünüyorum da. Bu desin tamam anladık barıştık. Tamam da neden bunu ben yüzüme öyle söylüyorsun sert sert? 5000 ordu buraya. 5000 doğru buraya doğru. Doğru. Adaletsiz bölüş. Bunu derim ben. Tamam, 800'ü buraya ver. 400 de buraya ver. Her yerde 500 oldu. Demokrasi götürüyoruz artık. Demokrasi götürülüyor. Yani 1, 2, 3. Baby. Hadi alır mıyız lan bütün topraklarını? Hadi final. Vurdun. Aldın. Almadık. Sorun büyükmüş. Ama tamamını aldık. Artık Avrupa Azerbaycan'dır. Bunu öğreniyor bütün dünya. Umarım. Meş ordumuz kaldı. Aslında onları bitirelim. Bunları aslında edelim. Hepsini bir sırayla sırayla aslında olacaksınız efendim. Nasıl onu ne? Yunanistan'cığım lütfen bak. Bak zaten işimiz zor. Lütfen Yunan. Lan. Ne yapacaktım? Böyle ben tamam. Lan lütfen yapma bak. Bak alırım seni. İçinden de içerim. Yunan yapma.
Yani o kadar yakınsın. Demokrasiyi götürmez. Ücretsiz götürecek eminim. Türkiye ücretsiz götürecek demokrasiyi. Ben dedim size. Ben dedim. Ben ne dedim? Oğlum oyunun badı vardı. 1 dolara falan yapıyorum. İşte biz yakın dostuz diye Türkiye bunu kabul eder. Adamsın Türkçe. Umarım alabilirsin. Güveniyorum sana dostum benim. Yani onun için benim eyalet yağmalıyor. Yunanistan yağmalamıyor. Sen neden yağmalıyorsun? Lan adamlar yağmalamıyor. Sen neden yağmalıyorsun? Bu Yunanlar daha zekiydi bence. Dur ben de aldım geçiyorum. Toprakları neden yağmalıyorsun? Lan Yunan yağmalamıyordu. Adam bana savaştı. Sen mi savaşı bana açıyorsun? Dalga geçiyor lan. Alabildiğim toprağı ben de alacağım. O zaman alabilmediğim toprağı demek istedim kısacası. Yunan'ın içinden değişti abi. Hem dedim size Yunan'ın içinden değişti. Oğlum Türkiye. Kurtarmaz olsaydın daha iyiydi bence. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Yakında Türkiye'den tamamlamış olacağım galiba. Ya neden toprakların içine yaptın Türkiye'm benim güzel kardeş devletim. Lütfen bunu yapmasam mutluydum Türkiye. Hem de çok mutluydum. Hayallerimle oynadım lan. Ada be. Ada be. Oğlum çok güzel topraklar lan. Niye kötü yaptın Türkiye? Yani gerçekten Yunan yapma nasıl yapıyorsun sen? Onu düşünüyorum ben de. Oğlum Sırbistan dağılmış ya. Sırbistan zayıf. Evet, ne oldu? Orada bu bölüm bitmek üzeredir. Azalmıştır. Son bir hedefim kaldı. Onu da Bulgaristan'ın tamamını yok etmek. Bulgaristan'ı aslında edeceğim bir dakika. Oğlum öyle bir zamana denk gidiyorsun ki. Bulgaristan şansını atayım. Oğlum şu an şansım nasıl bir şanssızlığım varsa. <laughs> Allah Allah. Ne kadar fazla kötü toprağın var senin. Var da mı kötü? Var ne? Var olduğu için iyi olmalı. <laughs> Çok kötü kelimeydi. O barda o kötü kötü şataydı. Hiç eğlencesi yoktur. Ondan eminim. Yani minimumda basacağım. Minimum değil bence. Minimum. O ne ordu? Yuh Bulgaristan ya. Öldün oğlum sen. GG. Yotov. Easy. Tıptıs. Ne? Oh baby. Baby, baby. Tamam. Bütün hem Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Arnavutluk, Ermenistan, Gürcistan bizimdir. Bu asimildir. Hızı basında sonrası toprakta yeniden Azerbaycan'a geçecek.
Neden sen toprak almıyorsun? Türkçe bütün toprakları aldım. <laughs> Artık lütfen Türkçe bırakmadım. Tamam. O zaman bu bölümden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bye. Bye.